Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün PES 2021 için eFootball 2022 grafik menü yamasını kuracağız. Arkadaşlar, kurulum iki farklı şekilde olacak. Birincisi Sider ile, ikincisi ise CPK ile. Tercih tamamen size bağlı. İster CPK ile, isterseniz de Sider ile kurulumu gerçekleştirebiliyorsunuz. Öncelikle Sider kurulumunu göstereyim. Sider versiyonu açtık. Ardından PES 21'in kurulu olmuş olduğu dizini açıyoruz. Sider klasörüne geldik. Ardından burada Live CPK adı altında bir klasörün olması gerekiyor. Eğer ki böyle bir klasör yok ise buraya gelin, yeni deyin, klasör deyin ve Live CPK adı altında bir klasör oluşturun. Live CPK klasörüne geldik. Ardından buradaki menü klasörünü Live CPK'nın içerisine atıyoruz. Taşıma işlemi bittikten sonra geri geldik ve burada Sider'ın yapılandırma bölümü var. Sağ tıkladık, düzenle dedik. Daha sonra arkadaşlar şu yazıyı yazmanız gerekiyor. Ben videomun açıklama kısmına not olarak düşeceğim. Oradaki yazıyı kopyalayın ve bu kısma yapıştırın arkadaşlar. Dosya dedik, kaydet dedik. İşlemimiz burada bitiyor. Fakat kaydet dedikten sonra sizden yönetici izni ister ise şu işlemi yapacaksınız. Dosya, farklı kaydet, ardından masaüstünü seçiyorsunuz, kaydet diyorsunuz ve ekranı kapatıyorsunuz. Masa üstüne Sider'ın yapılandırma dosyası geliyor. Dosyayı tuttuk ve Sider klasörünün içerisine atıyoruz. Karşımıza gelen soruda hedefteki dosyayı değiştir diyerek bu şekilde işlemimiz tamamlanmış oluyor. Sider'ı çalıştırıp oyununuzu açtıktan sonra eFootball 2022 grafik menüsünün kurulu olmuş olduğunu göreceksiniz. Şimdi sizlere CPK versiyonunda kurulumu göstereceğim. CPK versiyonuna geldik. Buradaki CPK'yı kopyaladık. Yine PES 21'in kurulu olmuş olduğu dizini açıyoruz. Download klasörüne geldik ve buraya yapıştırdık arkadaşlar. Daha sonra aktifleştirme işlemini gerçekleştireceğiz. Programı yönetici olarak çalıştırıyoruz. Program açıldıktan sonra öncelikle kullanmış olduğunuz yamaları şu şekilde sıralayabilirsiniz. Daha sonra da PES 2021 menü eFootball CPK'sına tik koyduk. DLC'yi DLC7 veyahut da No DLC ile aktifleştirebilirsiniz. Daha sonra Generate dedikten sonra işlemimiz bu şekilde tamamlanmış oluyor.
Bir ufak hatırlatma yapayım arkadaşlar sizlere de. Eğer ki PES 21'de Smoke Patch 21 kullanıyor iseniz şu işlemi gerçekleştirebiliyorsunuz. Öncelikle PES 21'in kurulu olmuş olduğu dizini açın. Download klasörüne gelin. Burada arkadaşlar Smoke Patch'in ekstra dosyaları var. Boyutları 3,14 KB olacak. İsim değişikliği yaparak aktifleştirme işlemini yapmadan kurulumu da gerçekleştirebiliyorsunuz. Örnek olarak şuradaki CPK'nın ismini kopyaladık. Ardından PES 21 menü eFootball CPK'sına sağ tık, yeniden adlandır ve buraya yapıştırıyoruz. Daha sonra bu dosyayı tuttuk. Download'ın içerisine attık. Hedefteki dosyayı değiştir diyerek bu şekilde işlemimizi tamamlıyoruz. Aktifleştirme işlemini yapmadan grafik menüsünü PES 21'e uygulamış olduk. Evet arkadaşlar, yine bir videonun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yepyeni videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Stay away from me. You keep haunting me. I feel that I've been chasing dreams, keep holding on to memories. Tears that I will not regret. Sacrifice will prove instead. I feel that I've been chasing dreams, keep holding on to memories. Tears that I will not regret. Sacrifice will prove instead.
Woke up, told myself to push and never stop. I've been stressed out, watching both these hands around the clock. With my eyes wide, trying to get the panorama shot. Whole world getting blurry to me, answers getting lost. So I watch my back and keep it moving to the front. And remember that the world's yours, do it how you want. You've been waiting here for too long, think it's time for you to move on. Realize that there's real lives in these real times, so be strong.
I've been waiting all my life, and it was right before my eyes. Watching all this time slip by. Now I realize, you know I've been waiting, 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 waiting. But will you wait for me?